Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Çok iyi videolar gelir arkadaşlar, bunu söyleyeyim. <laughs> Lan öldüm. Arkadaşlar bir de um, çok iyi yapmıyoruz. Niye, niye peki? Çünkü o sezon on birden başladı, ben sezon on ikiden başladım. Yani sezon on ikinin ortasında yani. üç ay oyu oynadım Fortnite indirdim yani. Ya arkadaşlar şurada biraz zorlanıyoruz yani. Niye ki ya? Duyuyorum kanka, duyuyorum. Ha, ha sesin geldi, sesin geldi. Tamam kanka, sorun yok ya. Ben de canlı yayın açayım ya. Ben de bir canlı yayın açayım. Ha, duyuyorum kanka da ben canlı yayın açamıyorum. Ha açtım. Açtım açtım. Kanka canlı yayında, bugünkü canlı yayında parkur oynuyoruz. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Allah kurtarsın seni ya. Şu internetten. Kanka biraz küfür etmeyelim de, biraz küfür etmeyelim de kanalını kapamışlar. üç bin abone var, üç bin abonen varmış. Doğru mu? Vallahi mi üç bin abonen vardı? Ya arkadaşlar biz bir biz bir otuz abone olalım. Biz bir otuz bin abone olalım arkadaşlar. Ne yapalım? otuz bin abonede ne yapalım? otuz bin abonede arkadaşlar um, İsko, İsko'ya benim tüm ayarlarımı veriyorum. Kuzenime tüm ayarlarımı veriyorum. otuz abonede. Yok ya, zaten ben galiba vermiştim ona. Ben, sa ben sana ayarlarımı vermiş miydim İsko? Ha vermiştim galiba. Neyse arkadaşlar, otuz, otuz abonede arkadaşlar ne yapalım? İsko senin aklına bir şeyler geliyor mu? Bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar geldim. Aa, bir dakika. Kardeşimle konuşuyordum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir düşündüm. altmış bin ah, yok, altmış abonede altmış abone olursak eğer size PlayStation kartının numarasını göstereceğim. Ama İngiliz, İngiliz PlayStation kartının numarasını arkadaşlar. Çünkü ben İngiltere'deyim. Ya da arkadaşlar altmış abonede kimin yorumunu beğenirsem arkadaşlar, kimin yorumunu beğenirsem, en çok beğenirsem ona iki bin bir papel hediye, iki bin, yok, iki bin sekiz yüz bir papel. Yani ne isterse item shop'ta veriyorum arkadaşlar. Kankalar biraz sonra biz canlıyı kapatacağız, video yapacağız ikimiz de. Kanka önce kimin videosunu yapalım, senin mi benim mi? Tamam, sonra da benim için yaparız. Kankalar daha ileride belki, belki kamerada alırım. Yüzümü gösteririm ama bilmem, belki düşünüyorum yani. Ya kanka bu, buraları kolay da ben biraz ne bileyim bir şey yapmıyorum. Canım sıkkın. Canım sıkkın lan, canım sıkkın, ne yapayım? Evet arkadaşlar yüz levellik bir parkur. Evet arkadaşlar siz de siz de bu parkura dalabilirsiniz.
Ama o bize artık kolay ya. Biz onu çok geçmiştik ve kolay geliyor bize. Arkadaşlar bu canlı yayından sonra bu canlı yayında açabiliriz. Galiba. Bilmiyorum. Bakarız. Yok kanka ya. Yapma ya. Arkadaşlar bu arada sesimiz kötü gelirse arkadaşlar benim sesim iyi. İsko Zinho öyle mi? Kanka bir dakika. Kanka bir dakika bir dakika kanka. Kanka sen de abone yok diye ben, senin kanalın bana çıkmıyor ki. Senin kanalın bana çıkmıyor. Ha ben bulacağım onu ya. Ben şimdi bulacağım onu. Bir dakika bir dakika. Ben şurada onun göstermesi lazım. Senin canlı yayını ben buldum ama şeyden buldum ya kanka. Um, um, PlayStation'dan buldum. Ha, kanka sende bir şeyler oldu galiba. Bir dakika şimdi bakayım. Canlı yayına bakalım. Bir dakika bir dakika şimdi geleceğim. Bir dakika bir şeyler yazıyorum. Ya kanka senin canlı yayının durdu ki. Ha durmadı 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 tamam tamam. Canlı yayının gidiyor da. Bulamıyorum ki abi ya. Eh keşke bulabilsem ya. Sende ne yazıyor? Yeni sezon mu? Çünkü ben seninkine dalmıştım.
Ha, buldum onu ya, buldum buldum. Ama internetin yok kanka. Senin evet. Ama internetin yok kanka. Bir görsen internet yok diyor. Görünmüyor. Bir canlı yayını dayat istersen. Kanka abone.